Herkese merhaba. Haydi gelin bugün makine öğrenmesinin sadece kodlarından değil, asıl ruhundan, yani o temel sezgiden bahsedelim. Bu sezgiyi bir kere kaptınız mı, inovasyonun kapılarını aralamak çok daha kolay olacak. İşte bu bölümün asıl meselesi tam olarak bu soru. Bugüne kadar belki de veriye bakıp geçmişte ne olduğunu anlatan bir kaşif gibiydiniz. Ama şimdi sizi o noktadan alıp veriyi kullanarak geleceği şekillendiren bir mimar olmaya doğru bir yolculuğa çıkaracağız.
Şimdi bu dönüşüm ne demek? Biraz açalım. Buradaki ilk ve belki de en önemli adım bakış açımızı değiştirmek. Yani veriyi sadece ne olmuş diye inceleyen biri olmaktan çıkıp sırada ne olacak diye soran ve cevaplar üreten birine dönüşmek.
Şöyle düşünün. Veri kaşifi mevcut haritayı okur, gizli kalmış patikaları, yaşanmış hikayeleri ortaya çıkarır. Çok değerli bir iş ama veri mimarı o haritayı eline alır ve peki bu haritaya yeni bir köprüyü nereye kurabiliriz, yeni bir yolu nereden açabiliriz diye sorar. Yani geleceği tasarlar. Bizim hedefimiz de tam olarak bu mimar zihniyetine geçiş yapmak.
Peki ama bir makinenin öğrenmesi dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Bu kavram biraz soyut kalabiliyor. Gelin bunu somutlaştırmak için hep birlikte mutfağa girelim ve bir gurme şefin sırrını keşfedelim. Bakın, geleneksel programlama aslında bir yemek tarifine çok benzer. Bilgisayara dersiniz ki önce 2 yumurta kır, sonra 100 gram un ekle, adım adım ne yapacağını söylersiniz. Bilgisayar bu tarifin bir milim dışına çıkamaz. Ama makine öğrenmesi bambaşka bir şey. O bir gurme şef yetiştirmek gibi. Şefin önüne binlerce kekin malzemelerini, fırın sıcaklıklarını ve müşterilerin verdiği lezzet puanlarını koyarsınız. Yani ona deneyim verirsiniz. Şef bu binlerce deneyime bakarak en iyi kekin sırrını kendi kendine çözer.
İşte öğrenme dediğimiz olayın özü tam olarak bu. Biz makineye kuralları vermiyoruz. Veriyi veriyoruz, o kuralları kendi çıkarıyor. Tıpkı şefin hangi malzemelerin bir araya gelince harika sonuçlar verdiğini, hangilerinin ise bir felaket olduğunu zamanla anlaması gibi. Peki bu şefin öğrendiği o gizemli kurallar ne olabilir ki? Aslında şaşırtıcı derecede basit şeyler. Mesela daha fazla şeker genelde lezzeti artırıyor ya da yumurta kullanmayınca kek pek kabarmıyor gibi. Hatta belki hem şeker hem de tereyağı yüksek olduğunda lezzet patlaması yaşanıyor gibi daha karmaşık ilişkileri bile keşfedebilir. İşte makine öğrenmesi modelinin yaptığı da tam olarak bu desenleri yakalamak.
Tamam, öğrenmenin ne olduğunu anladık ama asıl soru şu: bir makine bunu nasıl yapar? Tek bir yolu yok. İşte burada işler ilginçleşiyor çünkü farklı felsefeler, farklı yaklaşımlar var. Gelin sizi Makine Öğrenmesi Akademisi'ne götüreyim. Burada alanın 3 büyük uzmanıyla tanışacağız.
Akademideki 3 uzmanımızın her biri öğrenme işine bambaşka bir felsefeyle yaklaşıyor. Onları tanımak aslında makine öğrenmesinin 3 ana kolunu anlamak demek. Hazırsanız başlayalım. Karşınızda ilk uzmanımız denetimli öğrenen. Bu arkadaşın olayı çok net. Elinde cevap anahtarı olan bir test kitabı var gibi düşünün. Yani çalıştığı veride hem sorular hem de o soruların doğru cevapları önceden belli.
Aslında bu hayatımızın her yerinde var. Mesela gelen bir e-mailin spam mı değil mi diye ayrılması tam bir sınıflandırma problemi. Ya da bir emlak sitesinin evin özelliklerine bakıp bu ev şu fiyata satılır demesi de bir regresyon problemi. İkisinin de ortak noktası ne? Model binlerce doğru etiketlenmiş örnekten öğreniyor.
Şimdi gelelim ikinci uzmanımıza, denetimsiz öğrenen. Onda cevap anahtarı falan yok. Tam tersi, elinde devasa, karmakarışık, etiketsiz bir veri okyanusu var. Onun görevi bu kaosun içindeki gizli düzeni, doğal grupları bulup çıkarmak. Tam bir kaşif ruhu.
Mesela bir online alışveriş sitesinin binlerce müşteriyi indirim avcıları, marka sadıkları gibi kendi içlerinde benzer gruplara ayırdığını düşünün. İşte bunu denetimsiz öğrenme yapıyor. Ya da daha ciddiyse bankanızın kredi kartınızdaki binlerce işlem arasından o tek bir şüpheli işlemi anında yakalaması. Bu da yine aynı mantıkla, yani normalin dışına çıkanı bularak yapılıyor.
Ve geldik son uzmanımıza, benim de favorilerimden pekiştirmeli öğrenen. Bu arkadaş masasında oturup veri incelemiyor, sahaya iniyor, bir çevreyle sürekli etkileşim halinde. Deniyor, yanılıyor, yaptığı doğru hareketler için ödül, yanlışlar içinse ceza alıyor ve zamanla en çok ödülü getiren stratejiyi kendi kendine buluyor.
İnanılmaz dinamik bir öğrenme şekli bu. Mesela o satrançta, Go'da dünya şampiyonlarını yenen efsanevi yapay zekalar ya da bir robotun bir bardağı kırmadan tutmayı sıfırdan öğrenmesi. Hepsinin arkasında bu deneme yanılma ve ödül ceza sistemi var.
Tamam, akademideki üç farklı felsefeyi gördük. Ama hangi felsefeyi seçersek seçelim, her modelin yani her öğrencinin yüzleşmek zorunda olduğu çok temel bir sorun var. Bir ikilem aslında bu. Sınav için notları körü körüne ezberlemek mi, yoksa aman kim uğraşacak deyip tembellik etmek mi?
İşte bu denge makine öğrenmesinde neredeyse her şey demek. Bakın, bir yanda aşırı uyum yani overfitting dediğimiz ezberci öğrenci var. Bu tip ders notlarındaki her şeyi, hatta gereksiz detayları, gürültüyü bile ezberler. Bu yüzden teknik olarak ona yüksek varyanslı deriz. Sonuç, ev ödevlerinde harikadır ama finalde daha önce görmediği bir soru gelince çuvallar. Diğer yanda ise eksik uyum yani underfitting var. Bu da tembel öğrenci. Konunun ana fikrini bile anlamamıştır. Sürekli sistematik hatalar yapar, yani yüksek yanlılığa sahiptir. Kısacası bu arkadaş hem ev ödevinde hem de finalde sınıfta kalır.
Peki bizim amacımız ne? Ne her şeyi ezberleyen bir inek öğrenci, ne de hiçbir şey öğrenmeyen bir tembel. Bizim aradığımız şey o altın oran. Yani verinin özünü, ana desenini kavrayan ama gereksiz detaylara yani gürültüye takılmayan bilge bir öğrenci yetiştirmek.
İyi de bir modelin gerçekten konuyu mu öğrendiğini yoksa sadece ezber mi yaptığını nasıl anlayacağız? İşte bunun için dahiyane ama bir o kadar da basit bir yöntem var. Hepimizin okul hayatından çok iyi bildiği bir şey, final sınavı.
Strateji şu, elimizdeki bütün veriyi alıyoruz ve ikiye bölüyoruz. Büyük bir kısmını, diyelim ki %80'ini, ders notları olarak modele veriyoruz. Buna eğitim seti diyoruz. Model bunlarla çalışıyor, öğreniyor. Geri kalan %20'lik kısmı ise alıp sanki bir kasaya kilitliyoruz. Bu bizim test setimiz, yani final sınavı sorularımız. Model eğitim süresince bu soruları asla görmüyor.
Eğitim bittiğinde de o kilitli kasayı açıp modeli final sınavına sokuyoruz. Şimdi sonuçlara yani karnelere bakalım. Eğer modelimiz ders notlarında %99 ama final sınavında yani hiç görmediği veride %60 oluyorsa teşhisimiz net, aşırı uyum. Bu öğrenci sadece ezberlemiş, konuyu anlamamış. Eğer her ikisinden de %50'lerde kalıyorsa bu da tembel öğrenci yani eksik uyum. Ama eğer model eğitimde %88, final sınavında da ona çok yakın %86 gibi bir skor alıyorsa işte o zaman bravo diyoruz. Bu model konuyu gerçekten öğrenmiş demektir. Kısacası bugün bir mimarın alet çantasındaki en temel prensipleri konuştuk. Artık biliyoruz ki makine öğrenmesi katı bir tarif yazmak değil, esnek bir gurme şef yetiştirmek gibi bir şey. Bu şefin denetimli, denetimsiz ve pekiştirmeli olmak üzere 3 farklı öğrenme tarzı var. En büyük düşmanlarımız ezbercilik ve tembellik. Bizim hedefimizse aradaki o altın oran. Ve en önemlisi bir modelin ne kadar bilgi olduğunu anlamanın tek gerçek yolu onu daha önce görmediği bir final sınavına sokmak.
Artık bir mimarın temel planlarına sahipsiniz. Olayın sadece kod yazmak olmadığını, arkasındaki bu sezgileri anladınız. Şimdi asıl soru size geliyor. Siz, elinizdeki bu planlarla, bu sezgilerle geleceği şekillendirmek için ne inşa edeceksiniz?